Merhaba arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Hayvanlarımıza bakmaya geldik. Hanım yetişemedi arkadaşlar. Ben yemi döktüm. Hayvanlar yemini yiyor. Geceyi de buraya değiştirdik bu arada. Kuzu bağladık onu. Zincir aldım ona. Bağladık onu oraya direğe. Hayvanları rahatsız etmesin. Hayvanlar ağır gebe kuzuluyorlar bildiğiniz gibi. Her yer kuzu oldu arkadaşlar. Allah bereketli e, şey yapsın, sezon nasip etsin herkese.
Sezon nasip etsin herkese.
Her şey çok güzel gidiyor şimdilik. Burada da kaldı. Diğerleri de şey yapsın, kuzulasın. Ama az kaldı onlara da, yani her gün kuzu olmaya başladı arkadaşlar. Gece hiç durmadan işine bakmış, çalışmış. Memnunuz ondan çok. Gördüğünüz gibi orada dört dönüyor. Hep rahatsız ediyor hayvanları arkadaşlar. O yüzden de bağlı, ağır gebe oldukları için kovalamasın, şey etmesin hayvanları diye. O yüzden bağladık onu sağlam zincirle.
Yerimiz de olmadığı için mecburen buraya bağladık.
Aynen. Aynen. O yer var da koyunlar kuzuluyor, hayvanlara yer açmak lazım. Çünkü biz bölme yapıyoruz. Bildiğiniz gibi şu hayvanlarımız ilk defa kuzuladığına kuzularla, kuzularını benimsesin diye bölmeler yapıyoruz koyunlar kuzuladığında. Sadece o bölmenin içine annesi ve yavrusunu koyuyoruz. Yeni doğan ve annesi onu orada benimsiyor işte. Kokusundan şeyinden alışıyor. Bir haftalık oldu mu kuzu, onu oradan artık çıkartıyoruz arkadaşlar. Diğer kuzulu koyunların yanına alıyoruz. Aktarıyoruz yani yerinden oradan. Ondan sonra onu onların yerlerine başkalarını sokuyoruz. O bölmelere, hatta box da diyorlar işte. Box yapıyoruz işte. Boxlara kapatıyoruz. Yani o şekilde. Hayvan bakanlar muhtemelen bilir. Gelen seneye kısmetse bu hayvanlarımızda box olayı olmayacak. Çünkü onlar ikinci artık kuzuladığında ne olduğunu biliyor zaten. Kuzu, kuzunun ne olduğunu biliyor. O yüzden de şimdi hiç bilmediği için anneliği biraz e, daha e, şey yapıyorlar böyle. E, nasıl diyelim? Daha acemisi, acemisi işte anneliğin onlar. O yüzden acemi oluyorlar ilk defa anneler.
Anneler.
İkinci de sıkıntı yok. Biliyor kuzunun ne olduğunu, ne yapacağını da biliyor. Ondan sonra böyle bokslara kapatmak zorunda kalmıyoruz. Kuzuladığı gibi bir odaya alıyoruz onları. Hepsini biriktiriyoruz bir yere. Mesela on mu kuzuladı, yirmi mi kuzuladı, otuz mu? Hepsi bir yerde. Hep kuzular zaten annelerini buluyor o zaman. Ya da kuzular bulamasa da sesinden annesi buluyor. Artık hayvanlarda nasıl bir şeyse hayvan hemen kuzusunu biliyor yani hangisi olduğunu, kokusundan falan hissediyor onu. Kokusundan da buluyor zaten. Şimdi gidelim arkadaşlar. Onlara yemlerini döktük.
Yesinler. Şey yapsın hayvanlar. Gece de arkadaşlar bela yaptı. Gece kopardı. Allah Allah.
Ben de diyorum nasıl yasladı o.
Gece zinciri kopardı.
Burada olmayacak.
Olur o da. Of. Başımıza bela açtın gece yine.
Ve birkaç koyunumuz da var. Onlar koça gelmemiş. Gelmesin.
Gelmesini de istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü yazın ortasında kuzu olmasını istemiyorum ben.
O yüzden bağladım.
Yani sonra sürü karışıyor böyle. O yüzden de hepsi şimdi ya şimdi kuzulayacaklar ya da hiç kuzulamayacaklar. O kuzulamayanlar. O yüzden bağlı tutuyoruz onu ama bu nasıl kopardı? Bu zincir o kadar sağlam değil miymiş ya?
Boynundaki kayışı boynunda.
Kayış boynunda.
E o zaman zincirle kayışın arasındaki.
Neyse sonra gittim geceyi bağladım. Ne yapalım, yakaladık. Hanım yardım etmesi lazımdı. Bizi yok kim çeksin, o yüzden. Yeniden bağladık arkadaşlar. Zinciri eklediğim, bağladığım yerden kopartmış. Hayvan kuvvetli hayvan arkadaşlar. Dur, yerinde duramıyor. Ama ben biliyorum onu nasıl yapacağımı. Kelepçeyle. Kelepçe almam lazım zinciri eklemek için. Ben de onu şey yapmadım. O yüzden böyle oldu. Unuttum kelepçe almaya. İple bağladım ama ip zayıf geliyor herhalde. O yüzden o cennette ama bağlı cennette.
O şu an cennette. <laughs> Koyun. Koyunların arasına geldi.
Aynen.
Yalnızlıktan kurtuldu.
O yüzden de duramıyor arkadaşlar. Bu hayvan böyle. Bir de koyun koç ne kadar büyürse artık yıllandığı süreçte dayanamıyor artık. Koyunların yanına geldiği zaman da işte o hayvanın da işi o.
Yani tabii ki.
Eşleşmek için yaratılmış.
Her hayvanın olduğu gibi.
Yavru vermek için erkek hayvan. Yani aynen o yüzden de duramıyor arkadaşlar. Şimdi onlar yemleri yedi. Şimdi devam edelim. Buradaki saman karışık var arkadaşlar. Bunları buradan verelim.
Karlı.
Karlı buzlu olmuşlar azıcık ama.
Koyunun kar yemesi de gerekiyor.
Şimdi yesinler. Yavaş yavaş dolduralım bunu. Verin bakalım. Verin. Bastıralım şimdi yesinler arkadaşlar.
Aşağıdan biraz balya getirmem lazım.
Tamam.
Arkadaşlar farelerden hiç rahat yok. Balyanın bir tarafını kesmiş şerefsiz ya.
Koparmışlar.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Açılıyor, dağılıyor balya arkadaşlar. İki taraflı bağlı olduğu için. İyi ki dağıtmadan getirebildim. Akşam soğuklarında samanı bastırıyoruz.
Eksi on derece bizim buralar.
Aynen. Samanı yiyorlar akşamları.
Güzel bir şekilde.
Şimdi oldu. Bu iş şimdi oldu artık. Bol bol yesin. Gece sadece kenardan bakacak. Ona ayrı vereceğiz arkadaşlar. Ona ayrı bir şey getireceğim. Onu ayrı besleyeceğiz burada.
Yemlik. Aşağıdaki yemliğini buraya getirebilirsin.
Aynen. Biraz yemini de keseceğim onun. Çok güçlü oldu. Dayanamıyor hayvan. Koparıyor moparıyor. Çok kuvvetli bir hayvan oldu.
Aşağıdaki pencereleri de indirdi.
Aynen. Aynen onun biraz yemi, yemi kesmem lazım. Yani bakıyorum gene koparmasın diye. Telaşlandırıyor beni. Yemi yemezse biraz incelir. Bu kuvvet kalmaz. Evet arkadaşlar, buraya alaf almaya geldim. Dün de bu tahtaları getirttirdim. Bölme yapmak için. Buralara böyle teneke meneke çaktık. Soğuk olmasın. Hatta burada balyalar eksildi. Bunları buraya aktarınca bir tane bölme buraya da olur aslında.
Evet.
Aynen öyle. Bir tane koyun alacak burası. Buraya yer açtık. Şey yaparız. Alan açılıyor. Balyalar burada arkadaşlar. Diğerleri. Burada da var.
Bir kısmı burada.
Yukarıda da var. Her kısmetse.
Kuzu halafı.
Kuzu alafı bunlar.
Çok güzel. Yemyeşil.
Öyle.
Bunları güzel bir şekilde toplayabildik. Yağmur yağıp karartmadı balyaları. İşte yazında yoncalığın sıkıntıları var biraz.
Aynen, bunlar süper.
Evet. Evet hanımlar, beyler. <laughs>
Bunlar beyler.
Hazır mısınız? He? Hadi bakalım. Şimdi diğer yemek kısmına geçin. Alaflarınızı da yiyin güzelce.
Arkadaşlar bu hayvanlara saman vermiyoruz. Bunlar kuzulu olduğu için burada. Bunlar yonca yiyor arkadaşlar. Yonca ve yem.
Evet.
Bunlar sabah akşam yemini yiyor. Bunlar ilk. Onu da söyleyeyim. Koyunlar kuzuladıktan sonra biz artık süt verebilmesi için yemi sabah akşam bastırıyoruz arkadaşlar. Bir öğün vermiyoruz diğerleri gibi. Kuzulayacağı zaman ya da kuzulamamış olduğu zaman boşken hep bir öğün veririm ben. Va- mesela bazı insanlar yem vermez. Hiç yem vermez yani kuz, e, boşken, hele boşken. Meraya gittiğinde yem mem görmez hayvanlar. Ama ben veriyorum arkadaşlar. Tabii bu artık insanın durumuna bağlı bir şey. Ben şimdi kimseye bir şey diyemem bu konuda. Yani tarlalar bizim şey olduğu için biz yemememiz dediğim gibi satın almadığımız için kıskanmadan veriyoruz arkadaşlar. Yani tohumu mohumu bildiğiniz gibi bizden zaten tarladan biçtiğimiz gibi iki üç yüz kilo tohum ayırıyorum. on ton, on beş ton, yirmi ton ne kadar ekin, arpa çıkarsa hepsini buraya yığıyorum, topluyorum. Bir şey satmıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bastırıyorum yemi sabah akşam kuzuladıklarında. Bir öğün sadece akşamdan akşama kuzulamadan önce veya boşken veriyorum arkadaşlar bir öğün yem. Hayvanlar sağlam oluyor ve bakın nasıl kuzuladılar. Bunlar başka bir biri baksaydı bu hayvanlara, bu yaşta bu hayvanlar çoğu kuzulamazdı. Yani övünmek, övünmek amaçlı söylemiyorum bunu.
Bu aylara göre.
Yem yedikleri için oldu bu iş. Bu arpa, özellikle de arpa çok kızıştırdı yani.
Arpa özellikle bir de. Evet.
Arpa çok iyi geliyor koyuna özellikle. Her hayvana iyi geliyor da arpa çok iyi bir yem.
Evet. Ekin gibi değil.
Ekin gibi değil yani.
Mısır gibi de değil.
Ekin de güzel bir yem ama ekinden biraz korunmak lazım. Ekin arkadaşlar dokunuyor.
Evet.
Yemliyor hayvan.
Bilmeyenler için hele çok zor bir durum yani.
Bilmeyenler için aynen. Gelin bakalım, gelin, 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 gelin. Gel. Gel oğlum, gel alacağım. Alacağım benim. Seni bir numara yapacağım, bir numara. Ve diğer içerideki çilliği. Arkadaşlar çilli ile ikisinin arasında büyük bir rekabet olacak. Çünkü ikisi de çok güzel. Ben mesela ayırt edemiyorum şimdi. Alaca da çok güzel, çilli de. Çillinin kulakları da çok geniş. Yapısı da kafası da ikisi de birbirine benziyor. Sanki bir anneden doğmuşlar. Sadece çillinin biraz noktaları var. O yüzden çilli koydum.
Çilli.
Onu ayırt edebileyim diye. Ve bu da alaca yani. Bunda noktalar yok öyle fazla.
Ay ay zıplıyoruz da.
O yüzden zıplıyor bir de arkadaşlar. Bir bakın şuna.
Hayvanların hepsi güzel. İkizler büyüdü orada, dişiler. Ondan sonra diğer erkek. Öteye gitti diğer dişi. Ötede bir dişi. Yani öyle her yerimiz kuzu olmaya başladı.
Maşallah.
Maşallah diye arkadaşlar.
Güzelce sağ salim büyüsünler inşallah.
Onu da göstereyim. Geceyi çıkarttık. Kuzulu koyun girecek yerine. Oraya da bir yatak yapacağız ve diğer kuzularımız taze akşamki olan kuzuları ardı ardına bir saat arayla iki tane kuzumuz daha oldu, bir dişi bir erkek. Toplamda dokuz tane kuzumuz oldu arkadaşlar. Sevinçliyim, güzel oluyor. Bereket geliyor arkadaşlar. Baktığımızın karşılığını almaya başladık.
Sonra burada duracak kaç tane
Allah'ım sen.
Nasıl?
Ay, hoş geldin yeni dünyaya.
Çek çek kuzuyu.
Saman sokuyor. Ensesini çok sıkma.
Sıkmıyor. Ağzını kaldır.
Önüne çek.
Yanında.
Ha gel buraya.
Ayrım bari olsun.
Hadi bir tane daha geldi. Bu akşam iki tane. Bir dişi bir erkek.
Evet.
Oh.
Hayırlı uğurlu olsun hanemize.
Oh. Hadi bakalım.
Kurtardık ikisini de.
Koştur koştur. Ardı ardına. Yeri yarı kuzular maşallah.
Abi.
Bir şey kıpıldı iyi.
Soğuyor.
Kafasını kaldır yeter.
Azıcık daha temizle soğuyun.
Temize bizi karnından da masaj yap.
Biraz da uzatacağım bunu da.
Ha. Ön ayak falan yanında. Kalbi o da ya.
Hmm.
Yok yok. Kuzu iyi. Sıkıntı yok kuzuda.
Bak bağırmaya bile başladı.
Hadi bakalım yala yavrunu.
Gel buradan çek onu sen.
Bana ses veriyor.
Heh, ellem oldu. Şey.
Gözüktüğü kadar.
Ben kofiçka alayım da bunu.
Maşallah.
Tamam. Annesi yalayı bakacak.
Evet. Sen de kurtuldun.
Süper maşallah maşallah. Güzel bir dişi kuzu geldi. Sevindirdi bizi.
Evet. Hanemize hayırlı uğurlu olsun.
Aynen. Hemen.
Maşallah.
Hemen arkadaşlar. Hemen alıyoruz onları. Hemen <laughs> müdahale ediyoruz duruma.
Yapacak bir şey yok.
Ardı ardına, ardı ardına.
Bu gece uyumak yok. Daha bir tane olursa şaşırmam.
Aynen. Bir kız bir oğlan. Yukarıda saya doldu kuzu.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Bereketli bu sene.
Evet.
Güzel. Yani oldular. yedi, sekiz, dokuz tane kuzu oldular.
Maşallah.
Burası Gece Bey'in yeriydi. Ve burayı artık Gece Bey burasını devretti.
Yeni kuzulayacak koyunları.
Aynen öyle. Diyecek hayvana. Kireç bu attığım. Toz kireç arkadaşlar. Şimdi gelin bakın. Bölmeyi yaptık. O tahtaları aldım bu yüzden. Buraya yemliği koyduk. Buraya da tahtaları. Bölmeyi yaptıktan sonra koyun kuzusuyla arkadaşlar burada duruyor böyle.
Bu akşam ilk kuzulayan koyun.
Bunlar taze kuzu. Bu erkek arkadaşlar. Bu kuzumuz. Güzelliğe bir bakın. Kulaklar mulaklar süper yani. Yakışıklı güzel bir erkek kuzu. Buradaki de <laughs> fındık. Bu da çok güzel yakışıklı.
Sizin kuzulattığınız kuzu.
Aynen.
Bunu da videosunu izlersiniz.
Bunu da aynen. Evet, bunu da biz kuzulattık akşam. İkisi ardı ardına kuzuladı koyunlarımızın. Bu küçük fındık arkadaşlar. Yani iri güzel bir kuzu gene. Kulaklara şeye bir bakın. Gösterişli bir hayvan.
Maşallah.
Maşallah bu damızlık dişi olacak kısmetse. <clears throat> Annesi burada. Annesi sütlü bir koyun.
Güzel bir koyun oldu. İkisi de.
İkisi de süt.
Sütsüz hayvana yani gelmedi çok şükür.
Çok şükür.
Şimdiye kadar hepsi sütlü. Güzel yani.
Evet.
Bunlara alaf koymayacağım.
Önlerinde var.
Önlerinde var zaten.
Yememişler. Suları var.
Yememişler. Suları da burada gördüğünüz gibi ayrı ayrı.
İkisine de ayrı.
Evet. Arkadaşlar işte bakın ne oluyor şimdi. Her yere alaf, her yere yem. Ondan sonra her yere ayrı ayrı kovalar yapıyoruz. Su teker teker. Bakın ne zahmetli iş arkadaşlar. Ondan sonra diyorlar ki işte öyle böyle gel bana bu fiyata kuzu. Nasıl vereyim ben sana bu fiyata kuzu? Vermem. Satmam yani. Satmam. Neyse piyasa odur arkadaşlar. Sonra geliyor aa, bana şöyle böyle. Hele bunların yani bunlar güzel hayvanlar. Bunlar yani öyle ucuza mucuza olacak iş değil. Cambaz işi değil bunlar arkadaşlar. Direkt söyleyeyim. Diğerleri zaten damızlık. Dişiler zaten damızlık. Artık seneye kısmetse erkekler satılacak buradan. Ee, bu sene erkek satışlarımız olacak. Sadece kendime damızlık bırakacağım. İsteyen meraklı hevesli varsa buyursun gelsin. Bana yazsın. Gelsin erkek kuzu isteyen koç yapacak, koç e, koç için kullanılacak erkekler var.
İçin kullanacak.
Gelip seçebilir. Ama iki ay sonra arkadaşlar, iki buçuk ay sonra kuzular güzel emsin, büyüsün. Ben de adama helal kuzu vereyim. İki buçuk ay annesini iki buçuk ay emmiş bir kuzu olarak. Ben bunları sağmayacağım. Üstüne basarak söylüyorum. Çünkü ben hayvan sağma şeyi yapmayacağım bu sene. Çünkü ilk defa kuzuluyorlar. Sağsam da mesela kendimize kadar sağacağım.
Bize kadar.
Hayvanlar iki buçuk üç ay, üç aylığına kadar bir de emseler yeri bırakacağım, kuzuları büyütsünler. Yani bu demek oluyor ki kuzular güzel olacak. Zaten hep öyle yapacağım. Ben şey yapmam. Annelerini emsinler, güzelce büyüsünler. Süt emen kuzu her zaman iyidir. Küçük ayrılan, aynen, küçük ayrılan şey oluyor arkadaşlar.
Emmeye başladı bile. Bıdık.
Ufak kalıyor, bir şey de olmuyor. Arkadaşlar oynar. Öyle. Bunlara yonca koymayacağız buraya. Suları var. Yoncalarını yesinler. Sadece yem getireceğim. Şimdi bekleyin benim burada. Yem yesinler. İlaçladık da burayı. Bunlara tasla getiriyorum arkadaşlar. Böyle bir tas yem ikisine yeterlidir.
Teşekkürler.
Buraya ortak bir şekilde dökeceğiz. Yesin hayvanlarımız.
Bol bol.
Aynen.
Hadi bakalım sen de ye, bakma.
O yer hayvan zorlandı. O yüzden
Evet.
normal.
Kendileri kuzulayamadı ikisi de.
Bizden bu kadar. Bu akşamlık bitirdik arkadaşlar işleri. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. O yüzden içeri toplanmamız lazım. Kızımız da bizi bekliyor arkadaşlar bu arada. Dedesi bakıyor ona. Bizi arıyor ondan sonra. Biz dışarıda olunca. Biraz yarım bir saat kalınca yalnız. Bu şekilde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı işler diliyorum. Özellikle e, meslektaşlarımıza, hayvan bakan tüm herkese şimdi kuzulama kampanyası. Herkese Allah kolaylık versin. Bol kazanç ve bol kuzular versin Allah. Başka bir şey diyecek kalmadı. En önemlisi de sağlık olsun. Hayvandır yani, bazen ölen de olur. Yani yüz tanenin arasında hepsi diri kalacak değil yani. Bazen bir iki ölen de oluyor. Ölü doğanlar da oluyor. Çeşit oluyor. Şimdiye kadar başımıza gelmedi. Allah korusun kimsenin başına gelmesin. Üzül, üzülecek şey de değil ama insan ister istemez biraz canı da sıkılıyor bazı şeylere böyle. Öyle yani. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan bizden bu kadar. Artık diğer sefere kadar bizi beğenmeyi unutmayın.